Arkadaşlar merhaba. Teknik resim dersi kapsamında hazırlamış olduğum eğitim videolarına başlıyoruz. Bugün A4 teknik resim kağıdımızı masamıza yapıştırmakla başlıyoruz. A4 teknik resim kağıdımızı masamıza yapıştırmadan önce dört köşesine bant yapıştıracağımız için masamızın herhangi bir kenarına bandımızı hazırlıyoruz. Daha sonra buradaki püf noktamız teknik resim kağıdımızı T cetvelimizin altına yerleştiriyoruz. Daha sonra T cetvelimizi masamızın kenarındaki düz kısmına tam olarak sabitlendiğinden emin oluyoruz. Daha sonra kağıdımızın üzerinde ki herhangi bir noktada, bu üst kısımda olabilir, altta da olabilir, herhangi bir çizgiyle T cetvelimizi paralel bir şekilde bu şekilde oynatıyoruz. Paralel bir şekilde olacak şekilde sabitliyoruz. Daha sonra kağıdımızın üzerine herhangi bir noktaya bastırıp kağıdımızı kaymaması için T cetvelimizin kenarına bastırıp kağıdımızın orta noktasına doğru getiriyoruz. Daha sonra elimizi T cetvelimizin üzerine sabitleyerekten kağıdımızın kaymasını engelliyoruz. Daha sonra kenarda hazırlamış olduğumuz bantlarımızı teknik resim kağıdımızın sol üst köşesinden başlayaraktan birinci bandımızı sol üst köşemize yapıştırıyoruz. İkinci bandımızı tam karşısındaki sağ alt köşesine hafiften çektirerek yapıştırıyoruz. Üçüncü bandımızı sağ üst köşesine yine hafiften yapıştırıp çektirerek sabitliyoruz ve son bandımızı da sol alt köşemize bu şekilde yapıştırıp sabitliyoruz. Artık A4 kağıdımızın, teknik resim kağıdımızın çizime hazır hale gelmiş oluyor. Bu şekilde kağıdımızı masamıza sabitlemiş oluyoruz. Kağıdımızı masamıza ne kadar düz bir şekilde yaparsak çizimlerimizdeki hatamız da o kadar az olacaktır. T cetvelimiz, bizim kullandığımız şeffaf T cetvelimiz bize yatayda düz çizgiler çizmemize yardımcı olacaktır. Bu şekilde. Bizim kullanmış olduğumuz iki adet de gönyemiz bulunmakta. Bu gönyelerimiz 30'a 60'lık gönyemiz ve 45'lik gönyemiz. Bunlarla 45 derecelik açılar, 30 derecelik açılar, 60 derecelik açılar ve bu iki gönyemizi birlikte kullanaraktan da çizdiğimiz açılar olacaktır. 45'lik gönyemizle T cetvelimizin üzerine sabitledikten sonra tam olarak oturduğundan emin olmalıyız. Dikey çizgiler çizmemize yardımcı oluyor. Ya da eğer açılı çizgiler çizeceksek bu kısmını kağıdımızın üzerine sabitliyoruz ve açılı ve ölçülü çizmek istersek buradaki sayı olan kısımlarını ya da herhangi bir şekilde diğer yönüyle de bu şekilde 45 derecelik açıyla çizgiler çizmemize yardımcı oluyor. Daha sonra diğer gönyemiz bu şekilde koyup 30 derecelik çizgiler çizmemize ya da 60 derecelik kısmını kağıdımızın üzerine yerleştirip tabii ki burada T cetvelimizin ve gönyemizin de birlikte hareket etmesi lazım. Bu şekilde 60 derecelik açılar çizmemize yardımcı oluyor. 45 derecelik, 30 derecelik, 60 derecelik çizgiler çizdik. Şimdi bu iki gönyemizi yani şu şekilde 30 derecelik bu şekilde koyup daha sonra 45 dereceliği bu şekilde üzerine ikisini de sabitleyip tabii ki birbirlerinin arasında boşluk kalmadan sabitleyip bu şekilde birbirleriyle arkadaşlar çizgiler çizebiliriz. Burası 30 derece, burası 45 derece olduğu için tamamı arkadaşlar 75 derecelik açıyla çizgilerimizi çizebiliyoruz. Tabii ki çeşitli versiyonlarıyla farklı derecedeki çizgiler de çizebiliriz. Bugünkü dersimizde teknik resim kağıdımızı masamıza yapıştırıp T cetvelimiz ve gönyemizle yatayda, dikeyde ve açılı çizgiler çizdik. Kolaylıklar dilerim.